Bu sorumuz şöyle. İkili düello. İki kovboy A ve B kovboy düellosu yapacaklar. A herhangi bir atışta 1 bölü 3 ihtimalle karşısındakini vuruyor. B ise herhangi bir atışta 1 bölü 2 ihtimalle karşısındakini vuruyor. Yazılı olduğu şekliyle önce A ateş edecek. Onun olasılığı daha düşük olduğu için önce onun ateş etmesi uygun görülmüş. Soru şu: A'nın düelloyu kazanma olasılığı nedir? Şimdi bunu hesaplamaya çalışırsak ilk atışta başlangıç noktası ilk atışta A attığını vurabilir. Şimdi A ateş ediyor. Vurdu. Vurma olasılığı 1 bölü 3. Bu durumda A kazanır. Vuramazsa olasılığı 2 bölü 3. O zaman sıra B'ye geçiyor. Burada B ateş ederse 1 bölü 2 olasılıkla vuruyor. Buraya gelirsek B kazanır. Sonra sıra tekrar A'ya gelir. Eğer ıskalarsa, vuramazsa. Şimdi düz çizgiyi hep vuramadığı duruma ayırdım. Dolayısıyla bunun olasılığı 1 bölü 2. Burada sıra tekrar A'ya gelir. Ateş etti. 1 bölü 3 olasılıkla vurdu. Burası gene A'nın kazandığı durum. Sonra 2 bölü 3 olasılıkla ıskaladı. Sıra tekrar B'ye geldi. Şimdi bu teknik olarak sonsuza kadar gidebilen bir durum. A'nın kazandıklarına bakarsak onları şöyle işaretleyelim. Burada ve burada kazanıyor. Ve tabii şurada bir yerde daha kazanıyor olacak. Şimdi bakalım. İlk atışta kazanma olasılığı en baştan başlıyor. Bunun olasılığı 1 bölü 3. Şimdi ikinci kazanma olasılığı nedir? Şimdi şuna aslında direkt ihtiyacım yok. Ama onu hesaplayabilirim. Buraya gelme olasılığı 2 bölü 3. 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'den B'nin ilk turda kazanma olasılığı da 1 bölü 3 çıkıyor. Şimdi şuraya gelme olasılığı önce 2 bölü 3 olasılıkla A'nın ıskalaması lazım. 1 bölü 2 olasılıkla B'nin de ıskalaması lazım. Yani buraya gelme olasılığım ne oluyor? 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2.
2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3. Değil mi? Yani 1 bölü 2'ler götürdü. Buranın olasılığı 1 bölü 3'ün karesi oldu. Şimdi bir tur daha devam ettiğimi düşünürsem, şekil tam ortaya çıksın diye, şurası gene 1 bölü 2 ve bunun olasılığı gene 1 bölü 3 olacak. Ne oluyor burası da? 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 3. Buradaki hesapta burası tekrar bir A kazanır noktası. Şimdi bakarsam ikiler götürdü, ikiler götürdü. Burada bir 1 bölü 3, burada bir 1 bölü 3, bir 1 bölü 3 daha. Burası da 1 bölü 3'ün kübü oldu. Dikkat edersek her seferinde bir 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2'den şu düz gitme, ikisinin de ıskalayıp sonra A'nın kazanması şeklinde oluyor. Dolayısıyla her sefer bir 1 bölü 3 daha ekleniyor. Yani hepsini yazarsak bir 1 bölü 3 parantezine alayım. Çünkü hepsinde 1 bölü 3 ortak. 1 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 3'ün karesi artı sonsuza kadar gidecek. Oyun çünkü potansiyel olarak sonsuza kadar gidebilen bir oyun. Şurada aslında basit bir geometrik seri var. Bunun toplamı nedir? 1 bölü 3. Geometrik seri toplamı sonsuza kadar gittiğine göre 1 bölü 1 eksi ortak çarpan 1 bölü 3'tür. Yani 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 eksi 1 bölü 3. O da eşittir 1 bölü 3 çarpı 3 yukarıya 3 bölü 2. 3'ler götürdü. Eşittir 1 bölü 2 çıkar. Yani A'nın oyunu toplam kazanma olasılığı 1 bölü 2'dir. Şimdi bunu yapmanın matematiksel olarak biraz daha marifet gerektiren şekli. Şunu aslında şöyle de düşünebiliriz. A'nın oyunu kazanma olasılığına eğer P dersem. Şimdi P eşittir ya baştan kazanacak 1 bölü 3 artı İkisi de ıskalayacak. Diğer kazanma olasılığı için. Çünkü bu da kaybediyor. 2 bölü 3, 2 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 çarpı ondan sonra A kazanacak. Şimdi işin ilginç tarafı şu. Eğer oyun buraya geldiyse, yani ikisi de bir tur ıskaladıysa aslında oyuna baştan başlamış oluyorlar. Dolayısıyla A'nın en baştan kazanma olasılığı neyse, eğer bu iki olay gerçekleşirse bundan sonra kazanma olasılığı da artık aynı. Dolayısıyla elimizde buradaki olasılık da tam olarak P oluyor. Şimdi şu denklemi çözersek, şunlar birbirini götürdü. P eşittir 1 bölü 3 artı 1 bölü 3 P. 1 bölü 3 P'yi eşitliğin sol tarafına atarsam 1 eksi 1 bölü 3 P eşittir 1 bölü 3. 2 bölü 3 P eşittir 1 bölü 3. İki tarafı 3 ile çarptım. 3'ler gitti. 2P eşittir 1'den. P eşittir 1 bölü 2 şeklinde sonsuz seri toplamını yapmadan da aynı sonuca ulaşabilirim.